Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı muhteşem bir video ile daha, muhteşem bir paylaşımla daha yine sizlerle beraber. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun setten kamera arkası görüntülerini, kamera arkası paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.